Az önce abi, maçı seyrederken arka bölümden dedin çeşitli meslek gruplarını belirterek
Arka bölümden bir sarı gömlekli bir arkadaş. Şimdi hatta o sponsor, ismini vermeyeceğim. Sizin sponsor.
<laughs> bizim sponsor
Sizin sponsor. Bir tanesi denizlerin hakimi. Dedim denizlerin hakimine dedim ki ya alan daraltma, kayma mayma. Sen dedim o işleri bize bir balıkla göstersene. Yani balıkla göster.
Kadir abimize selamları buradan sunalım hocam.
Ee,
Artık bakmak.
ya öbür tarafta e, şoför devreye girdi. Ondan sonra Celal Bey e, devreye girdi. Dedim bu dörtlünün arasında bizim futbol yorumu yapmamız çok tehlikeli.
Celal Hoca.
E, Celal Hoca, Celal Hoca evet.
Osmaniyespor'da bir teknik direktör.
<coughs> Onların dönemde şeyle beraber, Tevfik'le beraber ikisi bir ara organizasyonu yapmıştı yani. Celal Hoca'da da büyük ilerlemeler var. Teknik heyet orada. Oğlum dedim ben bu grubun arasında ilk grup daha iyi dedim.
Hangisi?